Həmsə salam dostlar. Mən Nurlan oyunda bu gün sizlerle bir yerdə. Işte Görürsünüz ki, PUBG Mobile Lite oyun elə. Bu gün yeni ilə özəl harabelər girdim. Bu arada hər birinizin yeni ilini mübarək. Ümid edirəm ki, bizi və sizləri çox gözəl bir il gözləyir. Bu ilin çox gözəl keçməsini istəyirəm. Hamı üçün indi adam gəldi, birək. Nə biraz səbr eləyək. Oyun başlayan üçün birləşəldik. İndi bu oyun 12-dən aşağı almayacam. Yəni sizə bəylərdəm və ikinci elək. Komb elədim. İndi bu beləçdə o sox və 3. Üç. Üçlü komb elədim. 2 dəqiqədə daha doğrusu hələ 1 dəqiqənin içindəyik. İndi ayrı gələm var. 4 komb eləmə. O, yoxda bunun vaxtı də qaldı. Dəqiqə buna. Yəni ulti atasam bunları. <laughs> Aa geldi. Allah'a mı ben kişi oldum. Dördüncü çiğil ve öldüm Pis bir dakika kutar açma oldum. Altı çiğil alınıp dördü mendikti ve bununla oldum. Kişi. Kar 98 ile yargı da attım. Daha doğrusu hala birleşim var. Aa ne tür tutmadı o. Oo, hiç fikirləşmirdim bunun oradan gələcəyini. İndi Ə, dayan. Çıxart başı, yox, bu da tutmadı. O balaca başı çıxart ordan. Ay, təbə, bu da tutmadı. Ə, bir tut. Keş, hey, çat. Bu da tutsun. Ay da. Yeni ilin yox. O hərəkəti şey eləməli. Yeni lin mübar olmadı. Karakar. Yok. M4 yazacağım ben. Karakar esvat oynamıyorum. Bilmiyorum olabilecek. Geçen AK'yı çekti aldı. Yoksa iz alardım bana. onu. <coughs> Yeni ilin mübarek. Ve bitti. Uy geçen bunda. da. Karnan yargı online. 8 kill. 3 dakika 8 kill. Ayda görmedim. Daha doğrusu gördüm ateş eledim frosu. Bir tane kardan vurdu. Ne alabilirim mi? Ve aldım. 9 leş. Çok güzel. Bu arada dostlar dediğim gibi normalde e, ambar ambar çekmeyeceğim. Yok dememişim. Baby'nin yıllığı var. bir güncelleme cevap. Onu çekeceğim. Bu arada bir çil daha. Daha aşağıda da oynayacağım. Lakin e, ee, koymuştum ve geldim gördüm ki güçlemeyeb. Ona göre de indi PUBG Mobile Lite seçerim. Elimde olanlardan. Aa, gör gör. Oy da. <laughs> Bu ne tür öldürdü ama. Neyse 10 da vəziyyat idi masan idi. Bu ne da bir tane? Aa o ne olmadı. Skarda da balca başı. Ayy. Bu ne oradan gelip. A. Devunu ol çıxatdım. Ay, bazarmadım. Alaram. U, alamadım. Bu arada dostlar çöldə piston partladan kim, fişəng atar kim? İşimdə fişəngcil atmırlar. Xlapışka atan kim? Hamı atır mənim də səsim eq qulağı batıb biris səslərdən. <coughs> Bu arada bir çil də aldım. Tanımazdım amma yenə də raş. Çıxardı başı. Bum. Ayda. da. Aha öldürdüm. Gel öldüm. Çil gelmedi bana. Gel görüyor bura. Eee çilimi uğurladılar. Şimdi görüyor kim gelir. Elinde bomba gelir. Bunu oradan alırım. İz aldım. Yeni üçlü kombo. Bir şey kaçtım. 13 leşim var. Challenge'ı tamamladım. Bu daldım aldım 4. Oh, almamış ama yine daldım aldım. ayda. Ama oh, bir de canını azaltmıştım. Ayağından vursaydım iş bitirdi. Aha gördüm seni. Gel balada. Eeeh. Ama niye tutmur e? Biraz yukarısına... Niye? Ne oldu? Heh, biraz yukarısına vurmalıyım diyorsun. dert. Da ses kulağımı diye temiz. Şimdi ola gitti. Şimdi alsam. Ya bunu M4 ile Gel. Kaçtı. O üstüne kaçtı. Onun canını azaltmıştım alarsan. Aha bunu almalıyım. Haydi aldım. Gəşə 16 leş. Gəşə təlimi uğurla tamamladım. Ə qumbaranı atdım. Aferin. O qumbaranın üstündə dəymişəm. Tamamdır, bitti. Bu da mənə bir dənə atacaq. Bəllidir. Yox, gəşə. O mən alacaq. Bal. Dəyirəm də. De. Oy, bu ordu yələyin təmiz partı atmış. Burada dostlar, bildiyiniz kimi dünya çempionu Argentina oldu. Messi kuboqla yatıb. Əlbəttə mənim üçün ən yaşsı həmişə kimi Cristiano Ronaldo olacaq. Yəni bu heç nəyi dəyişdirmədi. Və Kade Borges Qarabağdan gedib. Yəni Rus klubuna gedib adı yadımdan çıxdı. Ronaldo isə Ərəb klubuna, yəni Əlnəsrə gedib. Ha Real Madrid gözləyirdi. Real Madridlə antrenmanları belə çıxmışdı məşqlərə. Lakin ıı, olmadı. İndi son bir leş qaldı. Futboldan danışmağı buraxaq. Səndə son leşsə gələ. Həz bir də gülə, ay. Qutardı. Bəli, bu videoda qutardı. Və maçının evin pitch seçildim yenə. Yenə bu arada. Dostlar dediğim gibi e, Kadi Borgens bu arada 5 milyona getdi. Ama e, Ronaldo ya 600 milyona getmişti ya da 5, 700 milyon ya da 900 Hele bir e, kıymete getmişti. Yani getdi. Bu arada bu zarafatı eləməsəm olmaz. Ee, genel görüşürüz.